Evet değerli hemşehrilerim, bugün e, mahalle ziyaretlerimiz kapsamında şehrimizin çok güzide mahallelerinden birisi olan Paşam Sultan mahallemizdeyiz. Göreve geldiğimizden bu yana mahallemize bazı kalıcı hizmetlerimiz oldu. Örneğin Kütahya Kalemizin kazı ve aydınlatma projesini uygulamaya geçirdik. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hayalimizin birisi gerçekleşti. Samanpazarı civarında Terkos Sokak, Işık Sokak gibi bazı sokaklarımızda asfalt ve e, döşeme işlerimizi tamamladık. Yine Terkos Sokak'ta istinat duvarı yapımını gerçekleştirdik. Ertuğrul Gazi Caddesi ve Sırlı Bayır'da asfaltlama işlemlerimizi tamamladık. iki bin yirmi bir yılı ve sonrası içinde muhtarlığımızdan mahallemizin taleplerini aldık. Kısaca onları da kamuoyuyla paylaşmak isterim. Muhtarlık binamızın çevresinin düzenlenmesi, park yapımı, Terkos Sokak ve Şeyh Gazi Türbesi ile Işık Sokak arasında yol genişletmesi, Hisar yolunun bakımı ve temizliği, Hürriyet Caddesi'nde eksik bulunan çöp konteynerlerinin temini, ağaçların bakımı ve kesilmesi, su deposu karşısının düzenlenmesi, çevre düzenlemesi, metruk binaların yıkılması. Şu anda işlemi tamamlanmış üç adet binamız var. Bazı binalarında röleve işlemleri devam ediyor. E, mahallemizde eksik bulunan çöp konteyneri taleplerinin yerine getirilmesi, Kütahya Konağımızın restorasyonu, Paşam Sultan karşısı çamaşırlık üstü binanın değerlendirilmesi, Şeyh Gazi Sokak metruk binaların yıkımı, Etek Sokak'ta parkın düzenlenmesi, Bayır Sokak'ta merdiven tamiratı, Işık Sokak'ta fırın yolu istinat duvarının yapılması, sosyal yardımlar hakkında karşılıklı bilgi alışverişinde bulunulması, çamaşırlığın tadilatı, Ulu Cami civarında e, sıfır atık e, projesinin uygulamaya geçirilmesi, Efendi Bula e, çevre düzenlemesi, logar kapaklarımızın temizlenmesi, Paşam Sultan Türbesi e, durak işgalinin önlenmesi, fırınların denetimi, diğer ilgili kurumlarımızla beraber e, esnaflarımızın kapanış saatlerinin ayarlanması gibi talepleri de aldık.
Bula.
Bugüne kadar e, yapılmış ve bundan sonra yapılacak olan hizmetlerin mahallemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle son yaptığımız anket çalışmasında da mahalle sakinlerimizin yaklaşık yüzde yetmiş üçü belediyemizin hizmetlerinden memnun olduğunu ifade etmiş. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Bu arada ben de teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, mahallemize onur verdiniz, şeref verdiniz. Ekibinizle beraber. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlgili konularla ilgili de gerekli anlattınız. Benim anlatmama gerek kalmadı. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Mahallemize tekrar hoş geldiniz diyorum.